Merhaba arkadaşlar, ben Berat Ersarı. Hacettepe Üniversitesi'nde Yapay Zeka Mühendisliği okuyorum. Bugün YOLO V yedi eğitim serisinin dördüncü videosundayız. Bu videonun YOLO V yedi ile çok bir alakası yok. Sadece elinizde etiketsiz bir veri seti varsa bunu nasıl etiketle, etiketlersiniz, hangi arayüzü kullanabilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Ben etiketleme işlemleri için C V A T'ı kullanıyorum ve gayet iyi bir uygulama. Sadece bazen yavaş çalıştığı zamanlar oluyor. Onun dışında bir sürü fonksiyonel özelliği var ve etiketleri indirmesi, yüklemesi, her biri yani çok zorlamadan kolaylıkla kullanabiliyorum. Ayrıca bir takım çalışması halinde de kullanabiliyorum. Bu, bu benim için en büyük avantajı. Şimdi nasıl task oluşturursunuz, nasıl bu task'ı birilerine atarsınız, nasıl bir organizasyon hesabı oluşturursunuz, bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak burası benim, e, kişisel arayüzüm. E, bunları ben kendim yüklemiştim buraya. Öylesine deneme amaçlı yüklemiştim İlk C V A T ku-, kullanmaya başladığımda. Daha sonra Teknofest yarışması için takım halinde çalışmamız gerekiyordu. E, ve bu takım halinde çalışabilmek için verileri yükledikten sonra birilerini atamam gerekiyordu. Takım halinde çalışmak için bir tane organizasyon hesabı oluşturmanız gerekiyor. Onu da şuradan oluşturabiliyorsunuz. Organizasyon deyip, e, create deyip bir tane organizasyon oluşturuyorsunuz. Ben bu per-, e, kişisel arayüzü anlatmayacağım. Çünkü takım arayüzüyle tamamen aynı. Sadece takım arayüzünün ek özelliği birden fazla kişiyle sa-, e, yapılı, yapı, yüklenen taskları kişilere atayabiliyorsunuz. Şimdi bir organizasyon hesabı nasıl açıldığını gösterip daha sonrasında buraya nasıl veri yüklendiğini anlatacağım ben. Şuradan create dedikten sonra organizasyon ile ilgili bilgileri giriyorsunuz. İşte buraya o, eh, takım isminiz her neyse onu girersiniz. Daha sonra bunları da doldurursunuz. Şu adres çok önemli değil. Yani kısa bir adres yazsanız da olur. Bu şekilde orga-, organizasyonunuzu oluşturuyorsunuz. Ben tekrar şuraya geleyim. Ben bizim takım için Simurg diye bir tane organizasyon oluşturmuştum. Şimdi buna girelim. Burada benim daha önce yüklediğim, e, veriler var. Ben bu organizasyona ilk başta diğer takım üyelerini nasıl eklediğimi göstereyim. Şuraya yine sağ tarafa geldikten sonra organizasyon menüsüne geliyoruz ve şurada settings'e bastığımda, e, organizasyonun ayarlarına giriyor. Şuradakine basarsanız farklı bir ayarlara giriyor. O yüzden organizasyon menüsüne gelip şuradan settings'e girmeniz gerekiyor. Buraya girdikten sonra, e, kişi, kişinin bu C V A T'a kaydolduğu e-posta adresini girip bilgilerini girip C V A T'a davet ediyorsunuz. Daha sonra o kişi artık organizasyon içinde olmuş oluyor. Kişi eklemek bu kadar basit. Kişi ekledikten sonra nasıl task, task oluşturmanız gerektiğini öğreteyim. Şuradan sağ üstte artı işaretine basıyoruz ve Create New Task diyoruz. Bundan sonra, e, task'ın ismini giriyoruz. Ben genelde setin ismi olarak giriyorum. Mesela set yirmi dört olarak gireyim.
Burada e, şunu seçmeniz çok önemli değil. Ben bunu kullanmadım fazla. Daha sonra burada label'ları ekliyorsunuz. Bu label'ları e, sizin etiket formatınızla aynı sırada yazmanız önemli. Çünkü siz label'ları yüklerken buna göre yüklüyor. Mesela örneğin bizde etiket formatı nasıldı? Şuradan dataya tıkladıktan sonra özel dataset. İlk başta araba, sonra insan, sonra U A P, sonra U A I. İsimleri önemli değil. Sırasını önemli, sırasını aynı yazsanız yeterli. Mesela ben ilkine taşıt yazdım. İkincisine insan yazdım. Üçüncüye U A P, dördüncüye U A I. Burada renk de atayabiliyorsunuz her bir etiket için. Ama ben kullanmıyorum yani. Otomatik olarak sonradan şey değiştiriyor bu. Hepsi gri olarak görünüyor ama oluşturduktan sonra bunlar farklı renkler oluyor. Eğer çok benzer olduysa buradan düzenleyip değiştiriyorum rengini. Etiketleri de girdikten sonra dosyaları yüklüyoruz. Dosyaları da direkt olarak dataset'e geliyorum. S dörde girdim. Image'ların hepsini C T R L A ile seçip buraya sürükleyip bırakıyorum. Buraya sürükleyip bıraktıktan sonra burada görünüyor. Burada atalım. Yani üç bin altı yüz yetmiş dokuz tane file buraya yüklendi diyor ama yükleme başlatılmadı daha, sadece ben buraya e, atadım. Şurada submit dediğim anda yüklemeye başlayacak. Resimleri de yükledikten sonra bir advanced ayar yapmamız gerekiyor. Şuradan segment size'ı değiştirmemiz gerekiyor. Bu neyi ifade ediyor? Resmi kaçlık parçalara ayıracağını belli ediyorsun. Ya ben benim takımımda üç kişi veri etiketleyecek ve elimde üç yüz tane veri var. üç yüz bölü üçten bu segment size'ı yüz olarak ayarla-, ayarlamam gerekiyor. Eğer üç yüz bir tane resim olsaydı bu sefer senin segment size'ı yüz bir olarak ayarlaman gerekiyordu. Çünkü yüz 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 ayıracaktı. En sona bir tane fazladan kalacaktı. O bir tanesi kötü görünecekti. Ondan dolayı, e, yani kişi sayına, kişi sayısına böldükten sonra eğer tam bir sayı çıkmıyorsa onu bir üstüne yuvarlayıp onu girin buraya. Buraya da girdikten sonra başka değiştirmemiz gereken bir ayar kalmıyor. Submit and continue deyip bitiriyoruz ve bu bize dataseti yüklüyor, bir task oluşturuyor. Ben bunu daha yeniden yüklemeyeceğim. Mesela bunu yükleyip bitirdikten sonra task sekmesine geldiğimde benim yüklediğim task burada görünecek. Ya ben şurada şunun üzerinden bir örnek vereyim. Ben bunu daha önceden yüklemiştim. Ya ben burada segment size'ı ne seçmişim? yetmiş iki seçmişim ve yetmiş iki yetmiş iki ayırmış. En sona bir tane altmış yedi kalmış. üç parça ayırmışım ve buradan, e, atayacağım kişileri seçebiliyorum. Yani organizasyona kimleri davet ettiysem onları buradan seçebiliyorum. E, bu benim okul projemdi. Arkadaşımla beraber yapmıştık. O etiketleme kısmında bana yardım etmişti burada. Mesela ben onu, bu onun ismini buraya atamışım. Ve o da bu seti kontrol etmiş. Şu an o bu sete Jobs kısmından erişebiliyor. Benim bu anlattıklarım, eğer siz bir takım kaptanıysanız, yani bu etiketleme sürecini yönetiyorsanız sizin ekranınız bu şekilde olacak. E, diğer etiketleme üyelerin tek yapması gereken de şu Jobs kısmına tıklayıp buradan kendi üstüne atanan işleri görecek.
Buraya da girip bakalım bir ne varmış diye. Mesela burada benim yüklediğim tüm jobs'lar var. Yani ben yönetici olduğum için tüm jobs'lara erişebiliyorum ve hepsi bende görünüyor. Eğer etiketleyen bir kişi olsaydım sadece benim ismimin yazılı olduğu e, job, şu şunlar her birinde bir job deniyor. E, benim sadece ismimin yazılı olduğu job'ları görebilecektim. Ya ben şunu Kaplan Emine atamışım ve stage'i annotation olarak bırakmışım. Hepsi bittikten sonra acceptance olarak işaretleyebilirim. Ya bu job'a girip tıklayalım. Nasıl etiketliyoruz? Job'a girdikten sonra artık resimler bu şekilde görünmeye başlıyor. Bizim YOLO V yedi için e, sadece kare şeylere ihtiyacımız var. Mesela buradan şu dikdörtgen sembolüne gelip buradan shape dedikten sonra artık bir şeyi seçebiliyoruz. Mesela şuradaki tüm insanları ben daha önceden etiketlemişim. Mesela şunu, şurada bir teker var ama bunu insan olarak düşünelim. Bunu gelip şu şekilde seçtikten sonra e, artık bunu etiketlemiş oldum ama taşıt olarak etiketlemiş. Bunun üzerine tık, e, sağa tıkladığımda bunu değiştirebiliyorum bu şekilde ve yaptıktan sonra boyutunu da değiştirebiliyorum. Ama şuradan döndürme seçeneği de var. Bunu kesinlikle döndürmeyin. YOLO V yedi böyle döndürülmüş şeyleri algılayamıyor. O yüzden sizin direkt shape'i oluşturduğunuz halinde kalması gerekiyor. Bunu buraya etiketledikten sonra tam e, sınırlarını da atıyorum bir insansa tam insana göre ayarlamam lazım. Sağda solda fazla boşluk kalırsa bu sefer model o boşlukları da insanın bir parçasıymış gibi algılayacak. Çok, bu sefer çok sağlıklı bir e, model eğitilmemiş olacak bu yanlış etiketlenen verilerden dolayı. Etiketleme işlemi bu şekilde. E, tek ek olarak söylemem gereken, atıyorum mesela sizin atadığınız kişi bunları etiketliyor ve ara ara kaydediyor. Kesinlikle kaydetmeyi unutmayın. Yani atıyorum beş frame'de bir C T R L S yapın veya şu yukarıdan save yapıp kaydedin bunu. Eğer kaydetmezseniz yaptığınız her şey boşa gider. E, mesela atıyorum sizin etikette, etiketleyen kişi bunu kaydederek ilerliyor ve sen de bu etiketleme sürecini yöneten kişisin. Sen de girip bir bakayım dedin. Baktın, e, aynı anda bakıyorsunuz. O da etiketliyor, bir şeyler yapıyor. Sen de hani bir şeyi eksik yaptığını fark ettin, onu etiketledin, onu kaydettin. Bu sefer e, eğer sen sonradan girip bir şeyi kaydedersen onun daha önce yaptığı her şey boşa çıkıyor. Yani iki kişi hiçbir zaman aynı anda girip bir şey yapmaya çalışmasın. Sen birini atadıysan e, o şu an iş üstündeyse sadece o çalışsın. Eğer sen girip bakman gerekiyorsa onunla konuşursun. Hani şu an setin üstünde misin, değil misin? Daha sonra girip kontrol edersin. Değiştirmen gereken bir şey varsa değiştirirsin. Kontrol ettirmeyi bitirdikten sonra da zaten e, seti indirirsin. İndirmenin nasıl olduğunu da göstereceğim birazdan. Ve etiketleme için birkaç tüyo da vermek istiyorum. Mesela her seferinde sizin gelip buradan yeni bir tane shape oluşturup onu etiketlemeniz çok zor olacak. Mesela ben bunun üzerine tıkladım. C T R L C ile bunu kopyaladım.
Şu an C T R L V ile şurada bir insan varmış gibi e, yapıştırdım buraya ve hala elim şu an C T R L'ye basılı. Şu an tık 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 nerede insan varsa hepsini aynı anda etiketleyebilirim. Daha sonrasında tek yapmam gereken şey gelip hızlıca bunun kutularını düzenlemek. Diğer türlü şurada, şuraların hepsinde bir insan olsaydı ben, ben hepsi için gelip böyle teker teker bir kare çizmeye çalışsaydım bir sürü zaman kaybedecektim. Hızlıca tüm kareleri üstüne yapıştırıp tek yapmam gereken bunların gelip e, şeklini ayarlamak. Çünkü bazı insanlar şu yukarıda kalırsa daha küçük görünüyor. Bazıları şurada kalıyor, daha büyük görünüyor. Hepsinin e, kutusunu insanlara göre tam olarak ayarlamak gerekiyor. YOLO için etiketleme işlemi gayet basit. Mesela bu şekilde ilerleyelim. Biz bunu daha önce etiketlemiştik. Çoğu muhtemelen etiketlidir. Bunu Hacettepe kampüsü içinden çekmiştik biz. Mesela şurada arabalar da var artık. Bunları da taşıt olarak etiketlemiş. Mesela ben size şey demiştim. İlk başta hepsi gri renk olarak görünüyor etiketlerin. Mesela gri renkten birini maviye, birini yeşile çevirmiş. Ben bunları hiç böyle ayarlamamıştım. Hepsi aynı olduğu için kendisi rastgele renkler atamış buna. İşte arada yavaşlıyor dediğim böyle kalıyor. Şurada, şuradaki iki insanı etiketlemeyi unutmuşuz. C T R L C yapıp direkt tak tak şu ikisini etiketliyorum. Bir tane fazlalık kaldı. E, mouse'u getirip del ile bunu silebiliyorum. Şunun boyutunu ayarladım. Şunun da boyutunu ayarladım. Ayağı biraz dışarıda kalmış. Daha sonra bitmiş oldu. Şu iki insanı etiketlemiş oldum. Bu şekilde kontrol edenin de zaten sürekli olarak bu resimlerin üzerinde gezip şu resimleri kontrol etmesi gerekiyor. Çünkü yaptığınız her yanlış modelin de yanlış öğrenmesine sebep oluyor. Mesela sen insan olmayan bir şeyi insan olarak etiketlersen model de artık sürekli olarak onu insan olarak algılamaya başlayacak. Yani bir ufak tefek arada kaçarsa böyle hatalar çok sorun yaratmaz da sürekli olarak böyle hatalar olursa modelinizi cidden kötü etkileyebilir. O yüzden bundan bunda dikkatli olmanız gerekiyor. Diyelim ki bu task'ı yaptım, bitirdim, kontrol ettim, her şey tamam. Bunu nasıl indireceğim? Şey bak şurada kaydetmeyi unuttuğum için bana uyarı veriyor. Kaydedip çıkıyorum buradan. Şuradan Actions kısmına basıyorsunuz. Export Task Dataset diyorsunuz. Ve daha sonra burada e, çıktı formatını giriyorsunuz. Mesela ben bunu YOLO bir nokta bir giriyorum. Çünkü direkt olarak indirdikten sonra bunu kullanmak istiyorum. Eğer burada Save Image tikini açarsanız resimleri de indiriyor. Ama resimler zaten sizin bilgisayarınızda var olduğu için bunu indirmenize gerek yok. Bir de buraya yüklerken resimlerin biraz kalitesini bozuyor. Siz buradan tekrar indirirseniz resimleri kalitesiz bir şekilde indirir birazcık. Bundan dolayı bunu çok önemli değil. Buraya hiçbir şey yazmasanız kendisi rastgele bir isim veriyor. Ve sadece ok diyorsunuz, indiriyor. Birazdan indirecek. Şu an başladı dedi ve indirdi hemen.
Bu şekilde şuranın içinde tüm label'lar var. Yani bu O B J Train Data klasörünü bizim şuradaki labels klasörü gibi düşünün. Mesela direkt ben her şey bittikten sonra, eğer bu etiketsiz bir set olsaydı bunu alıp buraya kopyalayacağım şu klasörü. Bunun ismini labels olarak değiştireceğim ve etiketlediğim her şey buraya gelmiş olacak. Yani tamamen bu kadar. Ee, bu anlattıklarım yani sıfırdan bir şeye başlarsanız. Atıyorum mesela ben bir resimleri yükledim buraya. Task oluşturdum. Ama modelim belli oranda doğru çalışıyor. Her şeyi sıfırdan etiketlemek yerine etiketlediğim verileri, modelin etiketlediği verileri buraya yükleyip onun üzerine ilerlemek istiyorum. İşte o zaman e, modelin etiketlediği verileri nasıl yüklersiniz? Onun için de sizin gelip direkt olarak YOLO V yedi detection kodunun içine giriyorum ben. Şurada e, resimlerimin olduğu klasörü veriyorum. Mesela burada set beşi vermişim. Ve şuradan nerede o? Save T X T. Bunu false, store false olarak ayarlıyorum ve tespit işlemini yapıyor ve tüm etiketleri T X T halinde kaydediyor. Kaydettikten sonra runs'ın içine geliyorum. Mesela detect E X P iki. Şurada labels olarak hepsini kaydetmiş. Şu an artık benim burada tüm etiketlerim var. Modelin tespit ettiği etiketler var daha doğrusu. Bu klasörün ismini gelip O B J train data olarak değiştiriyorum. E, yükleme formatında şuranın tamamen aynısı olmak zorunda. Bu klasörün ismini gelip O B J train data olarak değiştirdim. O B J nokta data isimli bir tane dosya oluşturmuş. Bunu gelip Notepad'de açayım. Bunun içinde ne var? Kaç tane class oldu? Burası da sizde aynı olur. Yani bunu direkt indirip tekrar buraya kopyalayabilirsiniz. Tek değiştirmeniz gereken nesne sayınız. Atıyorum on tane nesneyi tespit ediyorsanız burayı on olarak değiştirirsiniz. Ha, O B J names var. Bunu da Notepad'le açayım. Bunun içinde de yine söylediğim sırayla e, bunu task'a girdiğiniz isimlerle aynı olmak zorunda. Sırasıyla isimleri giriyorsun. Mesela ben task'a ne, ne olarak girmişim? Taşıt, insan, U A P ve U A I olarak girmiştim ve buraya da sırasıyla onları yazmış. En sonunda da train T X T diye bir dosya oluşturmuş. Bunda da yine siz indirdiniz ya bu, bu formatta. Şurası aynı kalsın. Çünkü burası C V A T'ın içinde bir tane path. Tek yapmanız gereken bir tane script yazıp ve bu dataset'in içinde ben S dördü yükledim örneğin. Images'ın içine girip buradaki resimlerin, resimlerin isimlerini sırasıyla okumak. Resimlerin isimlerini okurken de sonra bunu gelip şuraya kopyalamak. Tüm resimleri bu train T X T dosyasının içine attıktan sonra artık siz yüklemeye hazırsınız. Gelip buradan Actions kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra Upload Annotations kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra etiketlediğiniz formatı seçiyorsunuz. Daha doğrusu sizin e, datasetinizin hangi formatta olduğunu seçiyorsunuz. Bizim datasetimiz YOLO formatındaydı. YOLO bir nokta biri seçtim.
Gelip şu benim oluş, oluşturduğum dört dosyayı zipleyip, rar değil, o burası önemli. Zipledikten sonra direkt olarak buraya sürükleyip bırakıyorum ve artık bu e, benim oluşturduğum etiketleri buraya yüklemeye başlıyor. Ben girdiğimde artık modelin tespit ettiği etiketler bu task'ın üzerinde olmuş oluyor. Devamında ben onları düzenleyerek seti son haline getiriyorum. İndirip yeniden eğitiyorum modelimi. Yani C V A T'ın kullanımı bu kadar. Takım çalışmaları için bence çok aşırı başarılı bir uygulama. Yani bilgisayara herhangi bir şey kurmana, kurmana gerek kalmıyor. Her şey online. Tek sıkıntısı şurada setler için bir limit var. E, tam, tam olarak o limiti hatırlamıyorum ben. Bayağıdır kullanmıyorum C V A T'ı. Ben e, yeni set yüklerken işte o limite gelmişsem en eskilerinden siliyordum. Actions'a girip delete deyip buradan kaldırıyordum bunu. Yenilerini yüklüyordum. Siz de böyle yaparsanız zaten bu task, bu setler sizin bilgisayarınızda olacak. Siz de yeni yükledikçe e, eskilerini kaldırarak ilerlersiniz. Video bu kadardı. Umarım e, sizin için faydalı olmuştur. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed.